Естественно, элемент самосохранения в той или иной форме должен присутствовать.
Nasıl? İyisin, bak iyisin, gayet iyisin. Ben bunu diyorum diye bazı arkadaşlar bana kızmış, ben iyi değilim, ne oluyor sana ya falan gibilerinden bana çıkışmış. Ama ben bilmediğim için. Yani bilmediğim için ben genellikle iyisin, iyisin, şşt, iyisin falan diyorum ki iyi olun hep beraber. Hiçbir şeye takılmaya gerek yok. Dünyada ölümler var. Ee, nelere takılacağız? Bilmem kimin şusu şu olmuş, bilmem kimin şuna şuna girmiş falan gibilerinden. Böyle şeylere takılacağımıza hayatımızı yaşayalım. Zaten şurada üç günlük yol var. Deyip.
Nasıl bedeni kalmamış? İ- iyi baktın mı? Bedeni nasıl kalmamış ya? Diğer mağazada da mı yok? Allah'ım. Başka mağazaya baksana.
<laughs> Umarım iyisinizdir. Bu arada ben onu iyisiniz iyisiniz konu tekrar oraya getirdim ama bunu diyorum iyi edeceğimi bildiğim için sizi. <laughs> Allah aşkına ya. Buraya girip Ogün Alibaş Elite Club'a katılıp eğlenemeyen, iyi olmayan insan olabilir mi? <laughs> Şaşırdım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizle beraber beklenmedik yerde zurnanın zırt dediği... O, orada kullanılmıyor. Bu, burada kullanılmıyordu o. Burada kullanılmıyor. Yırtık da ondan çıkar gibi olan tuhaf şeylere bakacağız. Yani beklenmedik yerlerde beklenmedik çıkan şeylere bakacakmışız. Bakalım yine ne kadar süreceğiz. Açıkçası biliyorsunuz <laughs> ben bu tip videolarda çok fazla şaşırmıyorum. Fakat belki bu sefer neden olmasın. Ee, belki olur. Videoya başlamadan önce videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olun artık ya! Bu arada yetmiş k olduk. Hepinize tekrar tekrar çok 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 teşekkür ederim. Abone olun artık ya! Hedefimiz yüz K'dır. Buradan da Ogün Alibaş Elite Club'a bunu bildiririm. Abone olun artık ya! <laughs> Yok canım yani. Şey için söylüyorum. Daha hızlı ilerleyelim, daha iyi yerlere gelelim, daha fazla eğlenelim, daha fazla farklı içerikler çekebileyim falan. Neyse. Bu arada Instagram'da da çok aktifim. Instagram adresimi de şuraya bırakıyor olacağım. Oraya da gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. YouTube ve Instagram'ı ayrı ayrı götürmek çok zor. Instagram'a mesela bir Reels koyuyorum. Aşırı derecede çok beğeniyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Ama YouTube'da öyle bir özellik olmadığı için gösteremiyorum. Çok uzatmanı istersen. Başlayalım.
Evet, birinci görüntümüzde bu neymiş? Aa, havalandırmadan kablo çıkmış. Şurada. <laughs> Beklenmeyen yerlerde Ogün Alibaş. Mikrofon da olabilir. Mikrofon mu lan? Oha, yalnız böyle bir şey de çok ürkütücü. Benim nefret ettiğim en korktuğum şeylerden bir tanesi. Şşş. Aaaa! Kurbağa mı? Korkularından bir tanesini sıçarken götçü ağzıma akrep sokmuştu. En korktuğum şeylerden şeylerden bir tanesinin tuvaletten bir şey çıkacak da götümü sokacak olması olduğunu biliyorsunuz. Ne zor cümle kurdum amk. Ve burada da benim resmen tripofobi, biliyorsunuz bir tripofobim var, bir de bu fobim var. Artık bunun adını her ne boks. Düşünsene oraya oturduğunu. Ah! Next. Yok gülüm, yok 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 ne? Bir duvar var. Duvarın içerisinden <laughs> tabii ki de kedi. Bu arada bir şey diyeceğim, siz bunu bilmiyorsunuz. Ben kedilerin uzaylı olduğuna inanıyorum ki bence öyleler zaten. Yok be, ne elli birinci bölgede çalışması. Yani ben buna bakınca çok şaşırmıyorum çünkü kediler her yerden çıkabilir abi. Ah işte bak, bu da farklı bir hayvan. Rakun mu bu? Bu hayvanı burada beslersen o hayvan tabii ki de dolaptan da çıkar, buzdolabından da çıkar, ütüden de çıkar, kettle'dan da çıkar. Eee sinirlendirttiniz gene beni ya. McDonald's gibi bir yerden bir hamburger gibi bir şey alıyorlar. Take away. Okey, aldı. Oh my god. Oh my god. Kıl çıkar, tüy çıkar, bir şey çıkar. Onu gördüm. Yüzük çıktığını bile gördüm. Kola kapağı, <laughs> plastik kola kapağı çıktığını görmedim gerçekten. Şaşırdım. Benim işletmemde böyle birisi çalışacak. Var ya, karşıma alır diye dans ederdim. Yani gerçekten direkt kovardım. Direkt kovardım. Benim en nefret ettiğim şeylerden. Ay ben de her şeyden nefret ediyorum. Yani en nefret ettiğim, en nefret ettiğim şey. Sabahtan beri her şeyden en nefret ettiğim şey diye bahsediyorum. Gerçekten beni
Bluetooth device is ready to.
şey için aldım da. Yeri geldiğinde her şeyden o kadar nefret eden birisi olur ki şaşarsın. Yine bir şeyin altında kedi var. Kedi ne o ya? Kedi yavrusu ne bu? Bir şey yavrusu var ama neyin altında olduğunu anlamadım mı? Ben orayı kaçırdım mı ya? <laughs> Neyse ya. Kaçırdıysa kaçırdı ama çok büyük bir şey kaybettim. Aman. Çim var. Çimin altını açıyorlar. Halı mı o? <laughs> Ne alaka amk? Çok saçma değil mi? Çimlerin de biliyorsunuz halı saha diye boşuna demiyorlar işte. Altında böyle halı gibi bir şey döşüyorlar. Acaba o mu? Ya da ben şu an farklı mı yorumluyorum? Şuradan next. Şu an yine duvarı açıyorlar. Bakalım bu sefer içinden ne çıkacak? Aa, burada Begonvil çıkmış. Ne çıkıyor? Ne çıktı? <laughs> Tamam, bu espriyi yapmayacağım. Şşş, yapmayacağım dedim. Bir kere yaptım, bir kere yaptım ya. İçinden ne çıktığı hakkında hala bir fikrim yok bu arada.
Ama hiçbir şey anlamadım ki. Next. Ama Amerika'da kayıp paketleri bir dolara satıyorlarmış. İçlerinden bir tanesini açıyor buradaki Kezban'da. Bakalım ne çıkacak. elli dolarlık hediye çeki. <laughs> İlk önce ben bunu bu arada pet sandım. Pet'e çok benzemiyor. Pet'le elli T L hediye çek ne alaka be falan diyor. Bu abla C'de şey anlatıyor videonun hamında. İşte iki aydır tavandan sesler geliyormuş. Bak şimdi tavandaki sesin sebebi de ne çıkacak? Kesin bir hayvan çıkacak. Ah, rakun çıktı. Şaşırdım mı? Hayır.
Is ready to pair.
Allah Allah, antilop çıkacak sandıydım. Köy tavuğu çıktı. <laughs> Içerisinde laptop buldum. Ulan benim en fazla suyun içerisinde bulabildiğim şey bir milyoncuda satılan uyduruk kırmızı bu ip bileklikler var ya, onlar yani. Gerçi bu denizin içerisinde laptop bulsam da onun hayır gelmez. Next. Bataklık gibi bir yerde bu sefer de J B L buluyorlar. Abi yuh, sana ne şans lan. Bulsan bulsan batakta iğne oyası falan bulur. İnsanlar J B L, laptop falan şşş. Ne oluyor ya? Yolun ortasında timsah. Okey. Okey. Gerçekten okey. Bu arada niye bu kadar şaşırdım? Sanki Türkiye'de bir görsel izliyorum amk. Geri zekalı. Böyle yerlerde gerçekten bu arada bir şeyler oluyor. Yolların ortasında böyle yabani hayvanlar çıkabiliyor. İşte bu tip hayvanların, bu türlerin yaşadığı yerlerde. Bu gayet normal ki. Bu arkadaş da toprağın içerisinden turşu buldu. What the fuck is going on? <laughs> Abi insanlar ne kadar şanslı ya. Burada bulsam da zaten açıp yemem zaten de çok garip değil mi ya? Toprağın altından niye turşu bulasın ya? Köpek ölüsü, kedi ölüsü falan bulursun yani en fazla. Turşu bulmak ne? Eskiden böyle insanlar bazı şeyleri buzdolabı olmadığı zamanlar saklamak için toprağın altına gömüyor mu? Gömüyorlarmış ya. Çok eski <laughs> zamandaki insan. Çok eski zamanlardaki insanlar turşu kurdu da. Acaba onu mu buldu diye dedim ben. Oo. Bu sefer de toprağın içerisinde bir boru hattı. Bu içinden bir şey çıkıyor maşallah. Maşallah. Ana, ana bak bak hareketlere bak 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 bak. Kumun içinde yengeç o bu arada. Ne, nesi garip bunu? Kumun içerisinde sahilde ne bulacaksın? Yengeç bulursun yani. Ne bulacaksın? Köy tavuğu mu bulacaksın yani? Ne kadar saçma. Hiç de şaşırtıcı değil. Webcam'de birisi uyuyor. Bugün çok fazla rakun mu gördük? Bu kedi mi rakun mu bilmiyorum ama. Rakun abi, bayağı rakun. Aa, abi millet neler yaşıyor yemin ederim. Biz gece uyurken iki yanımıza kedi geliyor diye bağırıyoruz. Millete rakun geliyor, fil geliyor, antilop geliyor. Milletin umurunda bile değil. <laughs> Ya bu ne ya, çok tatlı. Of gözlere bak, gözlere gözlere. Kara yılan bir tane de değil. Allah'ım geç next. Mesela bak şu an izlediğim şeyin ne olduğunu ben anlayamıyorum. Gerçekten mesela bu etkileyici bir şey mi? O gün sorun sende, bundan bundan dolayı değil. Lütfen bunu yazın yorumlarda. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Ben yani anlaşılacak bir şey değil ki. Parayı yüzünün ortasına koyup vuruyor yani. Ben mi anlamıyorum ya? Ne buldu lan o? Elmaslı kalem. Kalemdir inşallah. Kalem.
Bu yine okuturdum ben onu var ya. Eminönü'ndeki yok, Sirkeci'de, Sirkeci. Tamam, bu kaleme bir şarkı söylemek istiyorum. Yeah. Belasını bulmuş gibiler ama fare bulmuşlar, Allah kahretsin. Çan bu bayağı fare de değil, koskocaman lan. Vicdanından <laughs> büyük. Burada ben böyle şeylere üzülüyorum. Yazık, o da canını kurtarmaya çalışıyor sonuçta. Ne yapsın? Ekmek parası değil. Petrol mü bulmuşlar? Bak bunu e, bulunmayacak yerde böyle bir şey bulsam çok mutlu olurum <laughs> mesela. Petroldür diye düşünüyorum. Ablanın biri lavabonun altını temizliyor. Eee? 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 Oha! Zombi yuvası gibi olmuş am. İnanmıyorum. Soğan filizlenmiş. Tüm dolabı sarmış. Gerçekten buna şaşırdım. En azından bu videoda şaşırabileceğim bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Hadi be!